Muhakkak sizler ve Allah'ın dışında köle olduklarınız cehennemin yakıtısınız. Şüphesiz sizler ona, cehenneme varacaksınız. Şayet köle olduklarınız ilahlar olsaydı, ona, cehenneme girmezlerdi. Her biri orada kalıcıdırlar. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. De ki, muhakkak bana sizin ilahınızın tek bir ilah olduğu vahyolunuyor. Teslim olmuyor musunuz? Allah'a karşı şirk koşmaksızın hanifler, dosdoğru hareket edenler olun. Her kim Allah'a şirk koşarsa, semadan düşmüş ve onu bir kuş kapmış gibidir. Yahut rüzgarın onu uzak bir mekana sürüklemesi gibidir. Biz her ümmet için bir mensek, ibadet şekilleri kıldık ki, onun kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine Allah'ın adını ansınlar. İşte sizin ilahınız tek bir ilahtır. Ona teslim olun. Sen Allah'a saygılı olanları müjdele. Muhakkak biz Nuh'u kavmine elçi olarak gönderdik. Nuh kavmine dedi ki, ey kavmim! Allah'a köle olun. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. Sakınmayacak mısınız? Hak melik olan Allah yücedir. Ondan başka ilah yoktur ve O, Kerim arşın Rabbidir. Her kim kesin bir delili olmaksızın Allah ile beraber başka bir ilah edinirse, şüphesiz onun hesabı Rabbinin indindedir. Muhakkak böyle olan da kurtuluşa eremeyecek bir kafirdir. Alemleri, insanları ve cinleri uyarmak için o kölesinin, elçisinin üzerine Furkan'ı, hakkı batıldan ayıranı indiren Allah ne kutsaldır. O Allah ki göklerin ve arzın mülkü O'nundur. O çocuk edinmemiştir. Ona mülkünde ortak yoktur. Her şeyi yaratmış, sonra da belli bir ölçüyle takdir etmiştir.
Onlar, kendileri yaratılmış olan ve hiçbir şey yaratamayan, kendilerine zarar ve fayda vermeye güçleri yetmeyen, ölüme, hayata ve diriltmeye malik olamayan Allah'tan başka ilahlar edindiler. O gün Allah onları ve Allah'tan başka köle olduklarını toplar. Arkasından Allah onlara der ki, sizler mi şu kölelerimi saptırdınız? Yoksa onlar mı yoldan saptılar? Onlar da dediler ki, seni tenzih ederiz. Senden başka bir dost edinmemiz bizim için olmaz. Ancak sen onları ve babalarını zikri unutuncaya kadar yaşattın ve onlar da helak olan bir kavim oldular. Onlara İbrahim'in haberini açıkla. O babasına ve kavmine dedi ki, siz neye köle oluyorsunuz? Dediler ki, putlara köle oluyoruz. Bu nedenle onlara ibadet edenler olarak eğiliyoruz. İbrahim dedi ki, siz onları çağırdığınız zaman sizi işitiyorlar mı? Yahut size fayda veriyorlar mı ya da zarar veriyorlar mı? Dediler ki, bilakis biz babalarımızı bu şekilde yaparlarken bulduk. İbrahim dedi ki, neye köle olduğunuzu gördünüz mü? Sizler ve önceki babalarınızın ne durumda olduğunu? Muhakkak onlar benim düşmanımdır. Ancak alemlerin Rabbi dostumdur. Onlara denilir ki, Allah'ın dışında köle olduğunuz kimseler nerede? Size yardım edebiliyorlar mı? Ya da yardımlaşabiliyor musunuz? Onlar ve azgınlar orada yüzüstü kapanmışlardır. Ve iblisin ordularının hepsi de. Allah ile beraber başka bir ilah çağırma. Azaba uğrayanlardan olursun. Allah'tan başka köle olduğu şeyler, onun, Belkıs'ın Müslüman olmasına engel olmuştu. Muhakkak o, kafir, örten bir kavimdendi. Ona, Belkıs'a, saraya gir denildi. Onu gördüğünde derin bir su sandı ve eteklerini topladı. Süleyman dedi ki, muhakkak o, parlatılmış camdan bir saraydır. Belkıs dedi ki, Rabbim, şüphesiz ben kendime zulmettim ve Süleyman'la beraber alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum.
Muhakkak biz Semud kavmine kardeşleri Salih'i sadece Allah'a köle olun diye gönderdik. O zaman onlar hasım, düşman iki fırka olmuş tartışıyorlardı. Denizin ve karanın karanlıklarında size yol gösteren ve önünde rahmeti bulunan rüzgarları müjdeleyici olarak gönderen Allah'la beraber başka bir ilah mı? Allah o şirk koştuğunuz şeylerden münezzeh ve yücedir. Yaratmayı başlatan, sonra onu iade eden, semadan ve arzdan sizi rızıklandıran Allah'la beraber başka bir ilah mı? De ki, şayet doğru sözlülerseniz delilinizi getirin. De ki, şu haram beldenin ve her şeyin Rabbine köle olmam ve teslim olmam emredildi. O Allah ki ondan başka ilah yoktur. Dünyada da ahirette de hamd, övgü O'nadır. Hüküm O'nundur ve dönüş de O'nadır. Sana Allah'ın ayetleri indirildikten sonra sakın seni engellemesinler. Oraya, Rabbine çağır. Müşriklerden olma. Allah ile beraber başka bir ilah çağırma. Ondan başka ilah yoktur. Onun razı oldukları müstesna, her şey helak olucudur. Hüküm O'nundur ve dönüş de O'nadır. İbrahim kavmine dedi ki, Allah'a köle olun ve Ondan korkup sakının. Şayet bilirseniz, böylesi sizin için daha hayırlıdır. Muhakkak Allah'ın dışında putlara köle oluyorsunuz ve iftiralar, yalanlar uyduruyorsunuz. Allah'ın dışında o köle olduğunuz şeyler size rızık vermeye malik değildir. Rızkı Allah katında arayın. Ona köle olun ve ona teşekkür edin. Dönüş ancak O'na, Allah'adır.
Zalim olanlar müstesna, ehli kitapla en güzel şekilde mücadele edin. Onlara söyleyin, biz, bize ve size indirilene iman ettik. Bizim ve sizin ilahınız tek bir ilahtır ve bizler ona teslim olanlarız. Ona, Allah'a dönün. Ondan korkup sakının. Namazı yerine getirin ve müşriklerden olmayın. O, dinlerini parça parça edip hiziplere bölünen ve her biri kendi hizbiyle, görüşüyle ferahlayan kimselerden olma.